Şimdi efendim dünyanın en pahalı evlerini ekrana getirelim.
Bunlar gerçek ha.
Avrupa'nın en pahalı <laughs> evinin fiyatı ise fiyatı evi efendim Fransa'da fiyatı 2,5 milyar lira.
Ama ne yapayım ben öyle evi içinde aşk yoksa, yuva gibi değilse, sevgi yoksa o istediği kadar <laughs> temizlik sorun.
Sevgi yoksa o ev nasıl ısınıyordur bir de, değil mi? Orası var. <laughs> İzleyelim, derdimize bak.
Gülşen'in derdi camlar nasıl silinecek, ev nasıl ısınacak? <laughs> Hayali bile küçük.
<laughs> O kadar. İzleyelim efendim.
Herkes bir evi, bir yuvası olsun ister ama sizi öyle bir yere götüreceğiz ki bu evlere ev demek için bin şahit ister. Ev için ayıracağınız bütçe ne kadardır? 750 bin lira, 1 milyon lira ya da biraz zorlasak 10 milyon lira. Ama tek başına özerk bir ülke gibi görünen bu evin değeri tam 500 milyon Türk lirası. Peki neden bu kadar pahalı? Hadi Orkun Işıtmak'ın peşine takılalım ve Nevada çöllerinde bir vaha gibi duran rüya evi gezelim.
Burası çok enteresan. Bunu keşke görebilsen artık, belki sonra görürüz. Bu Hellfire bunun ismi. Yukarıdan aşağıya inen alev.
1200 metrekarelik evin içinde 4 yatak odası, 9 banyo, asansörlü araba garajı, tırmanma duvarı, kat kat havuzlar, sinema odası, spor salonu gibi akla hayale sığmayacak detaylar var. Yeni ev değil de koca bir alışveriş merkezi gibi.
Çünkü içeride asansör var abi. Arabanla geliyorsun buraya, park ediyorsun, düğmeye basıyorsun, ikinci kata çıkıyor. Hani gece geldin, yorgunsun. Ya salondan gireyim de.
Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Paran alın şurıyorsun işte öyle bir şey bu yani.
Buna benim de yorumum yok yani. Bunu ben de ilk defa gördüm.
Değeri 500 milyon Türk lirası olan bu evde gördükleriniz sizi şaşırttıysa bir de Avrupa'nın en pahalı evi sayılan ve tam 2 milyar 500 milyon Türk lirasına satışa çıkan Fransa'daki bu eve göz atın. 12 banyosu, 9 yatak odası, 4 salonu, kendine ait spor odası, sinema odası, basketbol sahası, tenis kortu ve bir yeraltı gece kulübü olan bu şatoyu da Türk emlakçı Enes Yılmazer'le gezelim ve bir dipnot ekleyelim. Bu evin çalışanlarının kaldığı müştemilat bile 4 oda 1 salon. Bu evin yatak odası ise tamı tamına 180 metrekare.
Ya şarkıdaki lüks hayatı geçti, bu ultra ultra lüks hayatlar artık.
Ah Bu çok fena.
Konuşan bir klozet düşünsen.
Yani sifona
Bu nasıl lüküs hayat?
basıyorum, sıcak buhar veriyorum. Ve.
Benim Enes Bey'e kötü bir haberim var. Emlakçı beyefendinin ismi
Evet.
Enes Yılmazer çok güzel programlar yapıyor YouTube'da.
Enes'ti değil mi? Enes Yılmazer bana düşman olmasın ama şöyle söyleyeyim. İnsan psikolojisi çok acayip bir şey. Bir iki gün içerisinde, maksimum bir hafta içerisinde sahip olduğumuz her şeye alışıyoruz. Yani bütün bunlar şimdi gördük böyle aa ne acayip şeyler falan dedik ya. İnsan öyle bir varlık ki bir hafta, maksimum bir hafta içerisinde her şey olağanlaşıyor. Yani o eve sahip olduğunuz zaman bir hafta sonra artık sizin için hiçbir şey ifade etmeyecek.
Utku'yla o evde birbirinizi kaç günde bir görebilirsiniz?
Ben valla özlerim kocamı. Öyle istemem, ben küçük ev isterim.
<laughs> Utku evde bir de kocamı arayacağım. Utkucuğum, Utkucuğum diye.
Ancak cep telefonuyla birbirine böyle navigasyonla falan bulabilirsin.
Evet.
Bir de bunun hakikaten mutlulukla bunun ne alakası var ki?
Kaybolursun.
Yani mutlu olmakla ne alakası var? Tamam hani her şey elinin ayağının altında ama hakikaten düşünsenize piyangoyu kazanan insanlar, hadi şimdi diyecekler ki bana züğürt tesellisi yapıyorsun Haydi <laughs> diyecekler. Ama hakikaten piyangoyu kazanan insanlarla ilgili araştırma yapmışlar.
Evet.
Mutlu mular, iyiler mi diye.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir oranda mutsuzluk çıkmış. Çünkü çok fazla paran olduğu zaman çok fazla seçeneğin oluyor.
Evet.
Ve aşırı seçmek durumunda kalmak da insan için büyük bir ızdırap.
Ve o evlere sahip olana kadar nerelerden geçiyorsun? Kolay mı? Normal bir maaşla <laughs> kazanılacak evler mi
Yani neler
Bir şey söyleyeceğim.
onlar ya?
oluyor da o ev alınıyor?
Ben bu 2,5 milyarlık evi bir iş yerine benzettim. Hiçbir ev sıcaklığı geçmedi bana.
Evet, geçmez.
Yuva değil o, yuva değil o.
Evet, evet.
Yuva değil.
Çünkü birçok şeyinde Gülşen odasında, salonunda yaşayamazsın ki o evin.
Baksana. Evet.
Ne kadarında yaşayabilirsin? Köpeğini, minnoşunu sevmek için onun 120 metrekarelik özel odasına gitmen gerekiyor. Gidene kadar da zaten 15 dakika geçer.
Sen o evi bırak. Selling Sunset var. Muhteşem, dünyanın en güzel evlerini gösteriyorlar.
Ha, evet.
Adnan Şen'in bir evi var orada.
75 milyon dolardı.
Los Angeles'ta 75 milyon dolar.
Evet.
Vallahi, vallahi
O evi satamadılar zaten.
Dolar da indirim de
Hatta satamadığı için
neyleyim köşkü, neyleyim sarayı.
istemiyor.
emlakçı işinden oldu. Satamadığı için emlakçı bile işinden oldu. O ev gerçekten harika.
Evet, evet. Bunlar, yani artık
Bunda bir espri göremedim ben.
normal bir ailenin yaşayacağı, hani böyle 4 kişilik falan bir ailenin yaşayacağı evlerden çok uzakta. Zaten sahipleri, Eren'in programından takip ettiğim kadarıyla sahipleri yapıyor, bırakıyor, gidiyor, satıyor, bir ticarete dönüyor.
Tabii tabii. Yaşamıyor bile zaten.
Çalışma masasını gösteriyor, kağıtlar bile oynamamış.
Baksana arabaya. Arabalar içeride. İş yeri gibi. Bu arada karı koca boşanıyorlarmış.
Ha?
Kötü anıları olduğu için evi satıyorlar.
Hayatım bu evde zaten uzun süre karı koca ilişkisi de
Ha.
Ne anıları vardır ki bu evde?
gitmez ki. <laughs>
<laughs>
İşte neyleyim köşkü, neyleyim sarayı içinde salınan yar olmayınca demiş ya şair.
Biri salonda, biri
Onun gibi yani aslında içinde yaşanacak mutlu bir yuvan ve hayatın olmadıktan sonra bütün bu valla konuşan klozetten bana ne?
Evet. <laughs> Bana ne yani?
<laughs> Konuşan bir eş, bir çocuk, bir güzellik yani. Klozeti ne yapayım ben?
Sen gidip klozetle konuşuyorsan zaten sorun var.
tuvalete giriyorsun. Sifonu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çek canım. <laughs>
<laughs> Bu mudur? <laughs>